Allah inşallah bütün Müslümanlara neşe nasip etsin, huzur nasip etsin, ferahlık nasip etsin, hepsinin kalbine rahatlık versin inşallah.
İnşallah.
Bütün Müslüman aleminin üzerindeki zulmü dağıtsın ama biliyoruz ki bunlar doğum sancıları. Allah nasip ederse Allah'ın dilemesiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjde ettiği, müjde verdiği büyük bir altın çağın başlangıcı. O yüzden de biz o altın çağa ulaşmamız için çok az bir vakit kaldığına inanıyoruz. Bütün Müslümanlara müjde veriyoruz. Nasıl müjde veriyoruz? Bu müjdeyi kendi fikrimiz olarak mı veriyoruz? Hayır, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden bu müjdeyi veriyoruz. Çünkü İslam alemi çok zor, çok sıkıntılı günler yaşayacak. Bu Peygamberimizin zaten bize anlattığı bir durum. Her cümerç içinde olacak, savaşlar olacak, zalim melikler olacak. Çok sıkıntı çekecekler, çok zulüm görecekler, birçok katliama maruz kalacaklar. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bölgelerin isimlerini de Şam'ı, Damaskus işte söylediği gibi Peygamberimizin veya diğer Guta, Hareste, Kufe birçok yeri saymış Peygamberimiz. Aynı zamanda Mısır'da da birçok olayların meydana geleceğini anlatıyor. Haddam denen bir adamdan bahsediyor hadislerinde. Çok fazla hadis var bu konularla ilgili. Ve biz bu hadislerin hepsinin şu anda günümüzde gerçekleştiğini, Peygamberimizin mucizelerinin meydana geldiğini görüyoruz. Çünkü 1400 yıl önce böyle bir dönemde ahir zamanda yaşanacak bütün olayları bölgelerine kadar detaylı olarak anlatması Peygamberimizin Allah'ın ona nasip ettiği bir mucizesidir. Asıl Müslümanların bu mucizelerin üzerinde durması gerekir. Çünkü farkına varanlar gerçekten bunların ne kadar önemli olaylar olduğunu anlayacaklar. Tabii ki gerçekleştikçe biz bu mucizelerin gerçek olduğunu görüyoruz. Bu hadislerin her biri sahih hadis konumuna gelmiş oluyor. Ve yine bu hadislerden en önemlilerinden biri de kendi ahlakına benzer olarak anlattığı, kıyamet alametlerinin en önemlisi olarak Peygamberimizin gösterdiği ve Allah'ın kıyameti bir gün bile kalsa onun için erteleyeceğini söylediği, kendi ailesinden en güzeli ve Allah'ın en hayırlılarından olarak yarattığı Hazreti Mehdi Aleyhisselam olarak biliyoruz. İnşallah ümmet olarak, İslam ümmeti olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyoruz. Duamız bu yönde. İslam birliğine vesile olacağına inanıyoruz. İnşallah Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bir an önce İslam ümmetinin başına geçirsin. Tüm bu kargaşa, aralardaki çatışmalar, fitne çıkaranların fitneleri hepsi son bulsun.
İnşallah.
Sevgiyle dolsun hepsinin kalbi. Çünkü dünya metafiziktir, bunu her zaman söylüyoruz. Allah öyle bir ortam yaratacak ki bir anda insanların kalbi sevgiyle dolacak. Dün hocamız çok güzel bir şey söyledi. Sevginin dozajı arttıkça %50'nin üstüne çıktığında artık o nefreti ezmeye başlar ve insanların tamamı nefretten arınıp sevgiye yönelirler dedi. Biz de bugünlerin çok yakın olduğunu bekliyoruz. Allah'tan dua ederek niyaz ediyoruz inşallah.
İnşallah.